Osman, ben Haluk.
Merhabalar Haluk Bey, nasılsınız?
Nasıl olduğumu bırak da şimdi beni iyi dinle. O kızı tekrar işe almışsın.
Evet.
Derhal o kızın işine son vereceksin.
Kızcağız annesini kaybetti. Üvey babasının yanından ayrıldı, bir yaşam savaşı veriyor.
Ben de oğlumu kazanmak için savaş veriyorum. Biliyorsun Erol o kızın yüzünden evi terk etti. Annesi o kız yüzünden içkiye başladı. Sana son defa söylüyorum. O kızın işine son vermezsen başına bela açarım, bilmiş ol.
Allah'a ısmarladık. Bana yaptığın her şey için sana teşekkür ederim.
Dinle Selma. Tek başıma yaşıyorum. İstersen beraber olabiliriz. Seni ilk gördüğüm andan beri beğenir, severim.
Yo, hayır. Ben seni ilk gördüğüm an bir abi gibi sevmiştim. Aramızdaki ilişkinin hep böyle devam etmesini isterim.
Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun?
Bilmiyorum. Zaten kulüpteki işime başlamadan önce 20 yerde iş aradım. Hepsi de daha önce ne işler yaptığımı sordular. Herhalde onlara 1,5 yıl hapiste kaldığımı söyleyemezdim.
Şu Anadolu'daki turne işi ne oldu?
Ne olacak? Fiyasko. Seni de kendi sorunlarımla sıkıyorum, özür dilerim.
O ne biçim söz? Senin sorunun benim sorunum demektir. Sen benim her şeyimsin.
Tamam. Şimdi bu kızı nereden tanıdığımı hatırladım.
Affedersin sevgilim. Bir kitap için okul arkadaşıma telefon etmem lazım. Seni bir an için yalnız bırakacağım, kusura bakma.
Rica ederim.
<laughs> Hele bak şu işe. Sen şu ikili göbek atıp dans eden kızlardan biri değil misin? Ha? <laughs> Sen beni hatırlamazsın ama ben seni gayet iyi hatırlıyorum şekerim.
Lütfen gider misiniz?
Niye şekerim? Giyinik rahat değil misin yoksa?
Size lütfen gider misiniz dedim.
<laughs> Niye canım? Ne güzel konuşuyorduk. Ha, <laughs> arkadaşın nasıl? Çok azgın karıydı ha. <laughs>
Kızı rahat bırakır mısın sen?
Sen bunun sesi misin yoksa? Bursa'daki oturak aleminde soyunup bize göbek atmıştı. Vücudun da hiç fena değildi ha. <laughs>
Ağzını burnunu dağıtmadan buradan gider misin sen?
Ne yaptık kardeşim?
Git yoksa...
Rica ederim vurma Bülent! Lütfen siz de gider misiniz?
Allah Allah!
Bu adam ne demek istiyordu?
Buradan çıksak fena olmayacak.
Sana bu adam ne demek istedi dedim.
Dışarıda konuşuruz dedim Bülent.
Sana bir soru sordum, cevabını istiyorum.
Bazı özel davetlerde soyunduk.
Özel davetlerde soyunduk ne demek?
Öbür kız arkadaşımla dans ederken soyunduk demek istiyorum.
Başka ne yaptın? Cevap ver bana!
Bana bu soruyu sormaya hakkın yok. Malın değilim senin.
Bilmek zorundayım, soyunmaktan başka ne yaptın? Kendini bir erkeğe sattın mı?
Sadece bir erkeğe değil, erkeklere. Şimdi rahatladın mı artık? Bana sahip olan ilk erkek sen olmayacaksın. Bir sürü insanla yattım. Sana hep yalan söylüyordum. Her şey hakkında yalan söyledim.
Erol'la da yattın mı?
Evet, onunla da yattım. Daha başka öğrenmek istediklerin? İstersen turnedeki erkeklerle nasıl yattığımı da anlatayım.